Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Gus ile birlikteyiz. Selam Gus.
Selam.
<laughs> Evet. Bugün ne yapıyoruz?
Kasıyoruz herhalde.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Bu arada Gus'ın sesini ben başka bir yerden almıyorum. Sadece yaptığım yerden Gus'ın sesini şey yapıyorum. Ben sesi şey eklediğim için, video yaparken eklediğim için o diğer sesi de eklemek zor oluyor. Zaten ses çıkmasın diye çok uğraşıyorum. Ses çıkmasın diye vallahi.
Aynen ilk aynen.
Neyse biz kasmaya devam edelim.
İpek ipek.
yüz saniye boyunca bölge ele geçir.
Umursamıyor.
Sıcak bölge.
Okuması da bir farklı.
Tamam. Oynayabiliriz sıcak bölge. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Önümüzdekiler çok şey.
Here we go again.
Hele Crow var ya.
Umursamayan İpek karşınızda.
Ne süper ender. iki ile iki, dört. Dördüncü kaç ediyor? Ee, gizemli. Ee, sonra üç, dörde üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedinci seviyemiz galaktik. Galaktik. El Primo neden buraya geliyor? Ee, biz bunları yapıyorsak neden böyle ya? Allah Allah. Hiç anlayamadım. Neyse. Hmm.
I will haunt you.
Allah'ım ben bende olan şansı.
Who is frightened now?
Bunu kime atarsam onda oluyor. Ben bunu daha yeni öğrendim. Al. Atamadım. Bir yere git. Power on. Power on.
Wait till I get spooky.
Power on. Power on. Allah bekle bekle.
I will haunt you.
Oh. Kostek Dobli.
Time to take Spooky for a walk.
Dobli. Tamam. Video azıcık kısa olacak.
You scared me.
Çünkü ben öyle istiyorum. Oh be, hiç gerek kalmadı kimse. Kimsenin bunu yapmasına gerek.
Spooky is gonna get you.
Aa, öyle olmuyormuş. Neyse ben kendim. Ya tam oradaki şeyi alıp diğer arkadaşları kurtaracaktım ve oyun devam edecek. E zaten belli ki bu en sevdiği karakter Emz'dir.
Maybe.
Ya bir tek şunu tamam. Aa, bir tane bu. Bir tane şunlar, bir tane de bu. Hmm. Neyse iki tane tamamlamışım. Biri beş yüz müydü yoksa iki yüz müydü ki? Aa. Biri herhalde beş yüz değil. Of. Surge'ü, Surge'ü açacağım ya. Surge çok az kaldı. Bir bin daha alabilirsem. Bin ama şuradakini üç yüz, ay üç bin sekiz yüz. Aman. <laughs> Gaz sen neden neden bu kadar sessiz kaldın?
Kalmadım, sen umursamıyorsun.
Hmm, ben de anlamadım. Neyse videoyu şimdi bitirelim. Gaz sessiz kaldığına göre gene bir şey istiyor benden.
Anladın ya İpek Alolo abone olun.
Gaz ne istiyorsun?
İstemiyorum.
Evet, videoda söylemek istemiyor gene.
Ya bir şey istemiyorum.
Hadi bay bay arkadaşlar. Gaz arkadaşlarına bay bay desene. Tabii bıyıklarına.
Bye bye iyi.
Tamam. Dediğine göre videodan çıkabiliriz. Bay bay arkadaşlar.